İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği 9. sınıf fizik sıvı basınç kuvveti veya sıvı basıncı ile ilgili sorumuz var. Sorumuz Aydın Yayınları 9. sınıf, özür dilerim. 10. sınıf, 9. sınıf konusu değil bu ama 9. sınıf fizik soru bankası 1. test 6. soru şeklinde. Bunu 9. sınıflara göre çözeyim ben. Bir de isterseniz 10. sınıflara göre de çözebilirim. Yani sıvı basınç kuvvetini anlatarak. Dolayısıyla buradan bakarsak arkadaşlar. Şimdi bu aslında 10. sınıf konusu olması. Herhalde gönderen arkadaş yanlış mı gönderdi acaba kaynağı? Ya da ben yanlış aldım ama 10. sınıf konusu olarak basınç kuvvetiyle ifade edeyim. Şimdi arkadaşlar buradaki pistondaki F1 kuvveti neye eşittir arkadaşlar? F1 kuvveti orta noktasındaki basınçla bu yüzey alanının çarpımıdır. A'dır. Buradaki P çarpı A'dan buradaki basınç neye eşittir arkadaşlar? Ben şu karelerin her birinin yüksekliğine H dersem şu şekilde. Sıvı basıncı P sıvı eşittir H çarpı D çarpı G'dir. HDG'dir arkadaşlar. D sıvının yoğunluğu, <coughs> H yüzeyden olan derinlik, G de yer çekimi ivmesi. Dolayısıyla burada pistona etki eden kuvveti bulurken pistonun orta noktasındaki düşey kenarları öyle yapıyorduk. Basınçla piston yüzey alanını çarpıyorduk. Dolayısıyla burada cismimiz buradan buraya geldiğinde pistonun yüzey alanı değişmeyeceğine göre ne olacak? Sıvının yüksekliği değişecek. Burada sıkıştırılan sıvı ne yapacak? Burada yukarıda yükselmeye sebebiyet verecek. Şimdi buradan bu 3 bölü 5 olduğuna göre demek ki bizim pistonumuz nereden? Buradan buraya gelmiş arkadaşlar. Bunu da nasıl çıkarıyoruz? Şu anda buradaki derinlik nedir? 3H. Yani F1 eşittir 3H çarpı D çarpı G çarpı pistonun yüzey alanıdır dersek. F2 neydi arkadaşlar? 5 olduğuna göre 5H olması gerekir. 5H çarpı D çarpı G çarpı A. 5H olması için de yüksekliğimizin buraya gelmesi gerekiyor. Yani şuraya gelecek. Dolayısıyla sıvımız ne olacak? Şurası ve şurası, pistonumuz da burada olacak arkadaşlar. F2 de burada olur. Böylece şuradaki bu hacimdeki sıvı şuradaki sıvıya eşit olur. Yükselme miktarına eşit olur. Aynı hacim olur. Dolayısıyla bakarsak şurası H, burası H ise yine aynı şekilde bunun orta noktasındaki basınç ne olacaktır? 1, 2, 3, 4, 5.
5H çarpı D çarpı G çarpı A'dan bize F2'yi vermiş olacak. Demek ki bizim ikinci durumdaki denge durumumuz bu. O zaman enerji durumu. Birinci durumdaki enerji E'ymiş. O zaman enerji E ise buradaki enerji nedir arkadaşlar? Potansiyel enerji. Yani MGH. Bunu nasıl buluruz? Değişik yollarla buluruz bunu. Mesela ben bunu şu şekilde iki parçaya ayırırsam, kütle merkezlerinin her bir karenin kütlesine de ben M dersem arkadaşlar, her bir birim karedeki şeyin kütlesine M dersem, buradaki karedeki 4 tane kare var. O zaman 4M çarpı G çarpı şu yükseklik nedir arkadaşlar? 2H demiştik. Veya isterseniz şey için evet 2H diyelim. Payda artı ne var? Şuradaki 2 kare. 2 karenin kütle merkezi de burasıdır. Kütlesi ne? 2M çarpı G çarpı yüksekliği de şurası ne olur? H olur. Bir karenin yüksekliği 2H ise bu da H olur. Dolayısıyla buradan E değeri, enerji dediğimiz birinci durumdaki E değeri neye eşittir arkadaşlar? Şurası 8 MGH artı 2 MGH eşittir 10 MGH'lık bir enerji değeri varmış E değeri karşılığında. İkinci durumda ne olur? İkinci durumda bizim bu şekildeydi. Bunun orta noktası ne olur arkadaşlar? 2, 4, 6 olduğuna göre şurası 3H yüksekliğinde olur. E2 eşittir 3H çarpı toplam kütlemiz kaç? 2, 4, 6M çarpı G. O zaman ne olur? 18 MGH'lık bir E2 enerjimiz olur. Şimdi gelelim kaç E olacağına. Burada yapacağımız şey ne? E değerini, E2 değerini E değerine bölmektir arkadaşlar. E2 değerimiz kaç? 18 MGH. E değerimiz ise 10 MGH olduğuna göre bunu sadeleştirirsek E2 eşittir. Sadeleştirirsek ikisi de 2'ye bölünür. 9 bölü 5. 9 bölü 5 E şeklinde buluruz arkadaşlar. Evet. Hepinize iyi akşamlar. Biraz 10. sınıf konusu gibi. Dolayısıyla biraz öyle anlatmam gerekiyordu. Kusura bakmayın. İyi akşamlar arkadaşlar. Hoşça kalın.